Herkese merhaba. Gelin birlikte yumuşacık bir pandispanya keki yapalım ve üzerine nefis bir karamel sos gezdirelim. Önce kekimizi hazırlayalım. Yumurta ve şeker rengi açılıp kabarana kadar güzelce çırpıyoruz. İstediğimiz kıvama gelince ılık suyu ekleyip düşük ayarda biraz daha çırpalım. Ardından diğer malzemeleri eleyerek ekleyip katlama yöntemiyle karıştırıyoruz. Yağladığımız tepsiye alıp 170 derecede 25 dakika pişirelim. Karamel sos için şekeri tavaya alıp yayalım. Kenarları eriyene kadar bekleyip karıştıralım. Tereyağı ve sıcak suyu ekleyelim. Soğuk suda açtığımız nişastayı da ekleyip hafif koyulaşana kadar pişirip soğumaya bırakalım. Keki ıslatmak için süt, şeker ve krema karışımı hazırlayıp ıslatıyoruz. Birkaç saat dolapta dinlenen kekin üzerine soğuyan karameli dökelim. Son olarak çırptığımız kremayla üzerine desen yapalım. İşte kekimiz servise hazır. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Videoyu kaydedip beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın.